yirmi Ağustos iki bin yedi. Henüz sekiz yaşındaki Nurin Jazlin akşamüstü evinden dışarıya çıktı. Tek amacı yakındaki gece pazarına gidip küçük bir saç tokası almaktı. Ancak bu yolculuk onun evine bir daha asla geri dönemeyeceği son yolculuğu oldu. Kızlarının eve dönmediğini fark eden ailesi panikle karakola koşarak kayıp ihbarında bulundu. Fakat uzun bir süre hiçbir kalıntıya rastlanmadı. Aylar süren sessizlikten sonra kamera kayıtlarına takılan tuhaf bir detay ortaya çıktı. Kaldırıma bırakılan esrarengiz bir çanta. Bu çanta önce bir motosikletli tarafından bırakıldı. Kısa süre sonra beyaz bir araç çantanın bulunduğu noktaya yanaştı. Bir süre etrafı kolaçan etti ve çantanın hala orada olduğundan emin olduktan sonra uzaklaştı. Ve en dehşet verici olan Nurin hala kayıptı. Ama internette cesedi üzerinde yapılan otopsi görüntüleri çoktan dolaşmaya başlamıştı. Hikayemiz bugün Malezya'nın başkenti olan Kuala Lumpur'un Setapak bölgesine bağlı Wangsa Maju semtinde gerçekleşiyor. Ailesinin geçimini güvenlik görevlisi olarak sağlayan Jazimin ve çocuklarına adanmış ev hanımı bir anne olan Norazyan, üç kızlarıyla sade bir yaşam sürüyordu. yirmi Ağustos akşamüstü evden ayrılan Nurin Jazlin ortadan kayboldu. Bu gelişme ailesini büyük bir endişeye sürükledi. Çünkü böbrek hastalığı ve yüksek tansiyon gibi sağlık sorunları nedeniyle düzenli olarak ilaç kullanması gerekiyordu. Kaybolması neredeyse imkansızdı. Çünkü sekiz yaşındaki bir çocuk için gittiği mesafe oldukça kısaydı. Eğer aniden kaçırılmış olsaydı muhtemelen çığlık atar ve çevresindeki kalabalık nedeniyle bu girişim engellenirdi. Zira gittiği bir pazar alanıydı ve doğal olarak oldukça kalabalıktı. Eğer bir yere takılıp düşmüş ve kan kaybından ölmüş olsaydı en geç iki gün içinde cesedin yaydığı koku nedeniyle bulunur ve dosya kapanırdı. Her ihtimalde Nurin bir şekilde keşfedilir ve en azından başına ne geldiğine dair bir açıklama yapılabilirdi. Fakat polislerin elinde tek bir ipucu vardı. Nurin Jazlin'in ortadan kaybolması. dokuz gün boyunca polisler umutsuzca aramaya devam etti. Çünkü büyük ihtimalle ilaçlarını almadığı için hayatını kaybetmiş olabileceği düşünülüyordu. yirmi dokuz Ağustos günü bir görgü tanığı Nurin'in beyaz bir minibüse zorla bindiğini belirtti. Bu önemli ipucu sayesinde yaklaşık üç yüz polis, onlarca gönüllü ve sivil savunma personeli Kuala Lumpur'un farklı bölgelerinde geniş çaplı arama operasyonları gerçekleştirdi. Bu gelişmeler sonucunda dava insan kaçırma dosyası olarak kayıtlara geçti. Kısa süre içinde millet el birliğiyle seferber oldu. Medya, dernekler, gazeteciler, komşular, herkes şehrin dört bir yanına Nuri'nin fotoğraflarını astı. Nuri'nin bulunmasına yardımcı olacak bilgi veya ipucu verenlere ilk başta üç bin ringgit ödül verileceği duyuruldu. Bu miktar hayırsevenlerin de katkısıyla kısa sürede yirmi altı bin ringgit'e yükseldi ve tüm şehir harekete geçti. Bu süreç Eylül'ün başlarına kadar sürdü fakat hiçbir ipucuna ulaşılamadı.
Bu işin basit bir kaçırılma olduğuna inanmakta güçlük çeken ailesi ve komşular dua ederek onun sağ salim dönmesi için temennide bulundu. Umutsuzluğun arttığı bu dönemde ise bazı kişiler geleneksel yöntemlere başvurarak kayıp kızın mahluk halus tarafından alıkonulmuş olabileceğini iddia ettiler. Halk bu iddiaya ne kadar inanmak istemese de çaresizlikten ve olayın sonucunu bir yerlere bağlama ihtiyacından dolayı bir şeylere inanmak zorunda kalıyordu. Fakat bu doğaüstü varlık teorisi on yedi Eylül iki bin yedide sona erdi. Çünkü Petaling Jaya bölgesinde bir iş yeri girişine bırakılmış spor çantasının içinde küçük bir kız çocuğunun çıplak bedeni bulundu. Bu çanta Nuri'nin evine yaklaşık on altı kilometre mesafede P J S bir kırk sekiz numaralı sokaktaki bir dükkanın önüne sabahın erken saatlerinde bırakılmıştı. Çanta fark edilene kadar kimse içindekinden haberdar değildi. İş yeri sorumlusu çantayı açtığında ise yüzüne dehşet dolu bir ifade yansımıştı. Olay yerine çağrılan polis cesedin altı ila dokuz yaşlarında bir kıza ait olduğunu tespit etti. Otopsi raporu kız çocuğunun boynunda morluklar bulunduğunu ve vücudunun çeşitli yerlerinde darp izleri olduğunu ortaya koydu. Daha da korkunç olan şey çantada bulunan cesedin cinsel organına bir salatalık ve bir patlıcan sokulmuş olmasıydı. on sekiz Eylül sabahı Jazimin ve Norazyan bulunan cansız bedeni teşhis etmek üzere Kuala Lumpur Hastanesi'ne çağrıldı. Küçük kızın bedeni tanınmayacak kadar hırpalanmış ve zayıflamıştı. İlk bakışta Jazimin ve Norazyan bu cesedin Nurin'e ait olduğunu kabul etmedi. Çünkü Jazimin kızını çok iyi tanıyordu ve cesetle ilk karşılaşmalarında hiçbir duygusal bağ hissetmedi. Bunun üzerine Selangor Polis Şefi Datuk Khalid Abu Bakar bulunan ceset ile Jazimin ve Norazyan üzerinde D N A testi yapılmasını önerdi. Polisin iki ayrı laboratuvardan aldığı D N A sonuçları Nurin Jazlin'in ailesiyle yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında eşleşti. Çantada bulunan ve ölmeden önce acımasız bir şekilde enfeksiyon sonucu hayatını kaybeden bu kız, D N A sonuçlarına göre Nurin Jazlin'di. Garip olan şu ki bu sonuçlara rağmen ebeveynler direndi. Cesedin kızlarına ait olmadığını defalarca vurguladılar ve dosyanın kapatılmaması için ısrar ettiler. Gazetelere yansıyan ebeveynlerin sözleri yürek burkucuydu. Ben kendi çocuğumu tanırım. Eğer ceset hala derisiyle etiyle olsaydı tanırdım ama geriye sadece kemikleri kalmış. Ben bile tanıyamadım. Bu yüzden polisten rica ediyorum. Bu davayı kapatmayın. Kızımı aramaya devam edin. D N A sonucu öyle söylüyor. Buna saygı duyuyorum ama anne yüreğim bana hala bu cesedin Nurin olmadığını söylüyor. O cesede baktığında hiçbir duygusal bağ hissetmedim. İçimde en ufak bir his bile oluşmadı. İlk sözleri ne kadar duygusal olsa da bundan sonraki açıklamaları daha çok delillere dayanacaktı. Örneğin, "O benim çocuğum değil, Nurin Jazlin hala yaşıyor" başlıklı bir gazetede Jazimin şöyle söyledi. Ben kendi çocuğumu tanırım. O çantadaki ceset kızım değil. Eğer o gerçekten de Nurin olsaydı büyük ayak parmağında yara izi olurdu. Kolunda B C G aşısı izi olurdu ve yüz hatları bir Malezya çocuğuna benzerdi. Ama bu cesette bunların hiçbiri yoktu. Annesi ise şu ifadeyi kullandı. Ben cesedi gördüm, hiç benzerlik yoktu. Benim kızımın saçları dümdüzdü ama bu çocuğun saçları dalgalıydı ve yüzü de Nurin'e benzemiyordu. O bir Malezya çocuğu değildi. Başka bir etnik grubun çocuğu gibi görünüyordu. Benim yüreğim bana hala Nurin'in hayatta olduğunu söylüyor. Peki sizce bu ne kadar mantıklı? Tabii Allah hiçbirimizin başına böyle bir acı vermesin. Ama eğer bir gün çocuğunuz kaybolsa ve yirmi gün sonra onun yaşlarında başka bir çocuk bulunsa, D N A testi sonucu da o çocuğun sizin çocuğunuz olduğunu söylese, fakat anne ve baba olarak tırnaklarına kadar ezberlediğiniz çocuğunuzun vücudunda doğuştan var olan o izler olmasa ne düşünürdünüz? Belki de ceset günlerce çantada kaldığı için cilt dokusunda bozulmalar olmuştu. Belki de bir ebeveyn olarak çocuğunu ölü görmek istemediği için beyin kendi kendini korumaya almış, reddedişe geçmiş ve içten içe hayır bu o değil, benim çocuğum hala yaşıyor umudunu beslemişti. Ama asıl soru şu, bir ebeveyn içgüdüsü sizce yanılabilir mi? Nurin Jazlin bulunmuştu. Sıradaki adım Nurin'e bunu yapanları bulmaktı. Çantanın bulunduğu noktadaki C C T V güvenlik kameralarına ulaşıldı. İlk olarak motosikletli tuhaf bir adam motorundan inerek telefon görüşmesi yapıyor. Etrafı biraz dolaştıktan sonra tekrar motoruna yönelip içinde ceset bulunan çantayı alıyor ve mağazanın yakınlarına götürüyor. Ardından U dönüşü yaparak oradan uzaklaşıyor. Birkaç dakika sonra beyaz bir araç kaldırıma yanaşıyor. Araçta toplamda üç erkek bulunuyor. Kapılar açılıyor, biraz etraf gezindikten sonra tekrar araca biniyorlar. Garip olan nokta ise araca sonradan yaya olarak kırmızı tişörtlü bir kadının katılması ve dört kişinin birlikte oradan ayrılmasıydı. Polisler kayıtların oldukça bulanık olması sebebiyle yüz, plaka ve araç markasını tespit etmekte zorlandı. Bu yüzden ilk etapta A B D Federal Soruşturma Bürosu yani F B I laboratuvarına göndererek dijital iyileştirme talep etti. Ekim ayı başında F B I'den gelen iyileştirilmiş görüntüler çantayı getiren motosikletlinin yüzünü veya plakasını teşhis edecek kalitede değildi. Yalnızca şüphelilerin genel eşkaline dair ipuçları elde edilebildi. Polis bu görüntülere dayanarak bir erkek ve bir kadına ait robot resimler yayımlayarak ihbar çağrısında bulundu. Ancak somut bir bilgi edinilemedi. Bir hafta içinde bu robot resimlere benzeyen üç erkek ve bir kadın gözaltına alındı. Nurin hala otopsideyken üzerinden alınan D N A örneklerinde yabancı izler mevcuttu. Nurin ölmeden önce dört hafta boyunca cinsel saldırıya uğramış ve failler D N A izlerini bırakmıştı.
Fakat gözaltına alınan bu dört kişinin D N A örnekleri Nurin'in bedeninden çıkanlarla eşleşmediği için serbest bırakıldılar. Polisler bir yandan ipuçlarını araştırırken beklenmedik bir olay yaşandı. Tüm internet sitelerine Nurin Jazlin'in otopsi fotoğrafları sızdırılmıştı. Nurin'e ait resmi otopsi görüntülerinin bazı internet sitelerinde dolaşıma girdiğinin anlaşılması üzerine Nurin'in babası Jazimin ve aile üyeleri dokuz Ekim'de polise şikayette bulundu. Polis bu fotoğrafların devlet sırrı yasası kapsamında olduğunu belirterek paylaşan kişiyi Siber Suçlar Birimi ve İletişim Komisyonu'nun yardımıyla yürütülen soruşturma sonucunda tutuklayıp mahkemeye çıkardı. Fakat bu kişinin akıbeti yayımlanmadı. Yani neden paylaştığı kamuoyuna açıklanmadı. Halen bugün bile o korkunç otopsi fotoğrafları internette dolaşıyor. Araştırmalarıma göre Malezya'da iki bin on ila iki bin yirmi üç yılları arasında yaklaşık yedi bin çocuk ve ergen hakkında kayıp ihbarı verilmiş. Bunlardan bazıları sağ salim bulunsa da birçoğu ölü olarak, bir kısmı ise organları eksik şekilde bulunmuş. Nurin Jazlin için cinayet esnasında neler yaşandığını anlatmak zor. Çünkü ona bunu yapanlar hakkında hiçbir ipucu bulunamadı. Fakat bazı komplo teorisyenleri katilin güçlü veya korunan biri olabileceğini öne sürdü. Mesela internete sızan otopsi fotoğrafları meselesinde suçlu polis memurunun bulunup yargıya teslim edilmesi acaba işin içinde daha derin bir şeyler mi var algısını yarattı. Fakat bu teorilerin hiçbiri gün yüzüne çıkmadığı için dosya soğuk vaka olarak damgalandı ve rafa kaldırıldı. O günden sonra Jazimin güvenlik görevlisi mesleğini bıraktı ve polis teşkilatına katıldı. Bu kararıyla hem kızına dair en ufak bir ipucu bulmayı hem de kızı gibi diğer binlerce çocuğu korumaya hayatını adadı. Ve maalesef Nurin Jazlin davası böyle sona eriyor.
Guna pakai, boleh di, diambil pakai, dia orang, oh, kata apa, uh, baru dia orang akan buka kertas siasatan.
Eğer videoyu sonuna kadar izlediyseniz yorumlara çanta yazın. Peki sizce çantada bulunan çocuk gerçekten de Nurin miydi? Çünkü ilk başlarda anne ve babası bulunan bu çocuğun kendi çocukları olmadığını şiddetle savundu. Söylentilere göre acaba polisler içeride D N A'larla oynayıp anne ve babadan alınan örnekleri karıştırarak bu D N A'lar Nurin'e ait mi dedi. D N A örneklerinde yanılma payının oldukça nadir olduğunu video içerisinde vurgulamıştık ki bu testler tüm ülkenin gözleri önünde yapıldı. Fakat bizi şaşırtan nokta devlet sırrı olmasına rağmen otopsi fotoğraflarını yayımlayanın da bir polis olmasıydı. Bir dahaki hafta Cuma günü saat on sekizde görüşmek üzere.